Selamünaleyküm arkadaşlarım. Sıfırdan paragraf fulleten taktikli konu anlatımlarla yine karşınızdayız. Bu haftaki konumuzda düşünceyi geliştirme yollarına bakacağız arkadaşlarım. Bu konu çok önemli. ÖSYM'nin özellikle yeni soru hazırlama teknikleri içerisinde sıklıkla başvurduğu konuların başında gelmektedir arkadaşlarım. Bilakis paragraf sorularının da olmazsa olmazlarından diyebileceğimiz soru tipleridir arkadaşlarım. Bundan dolayı bu konu çok önemli. Dikkatlice dinlemenizi önemli rica ederim arkadaşlarım. Evet, düşünceyi geliştirme yolları dediğimiz kısımda ÖSYM sınavlarda hangi başlığı ya da alt başlıkları sorar? Hemen hızlıca bir giriş yapalım arkadaşlar. 1. Tanımlamayı sorar arkadaşlar. 2-3 sınavda doğrudan sorulmuştu. 2. Örneklendirme. 3 sınavda doğrudan soruldu. 2011, 2012, 2014 yılları arkadaşlarım. Tanık gösterme. Yine keza 2011, 2024 ve 2019'lu yılların aralığında geçen süre zarfında sorulmuştu arkadaşlar. 2-3 yıl içerisinde ve sayısal verilerde yararlanmayı da sıklıkla sorar arkadaşlar. Bu 4 tanesi sınavlarda doğrudan sorulan konulardır. Peki hocam 8 tane var diyorsunuz. Bu diğer alt başlıklar mesela karşıtlıklardan yararlanma, benzerliklerden yararlanma, benzetme, karşılaştırma da alt başlıktır arkadaşlarım. Bunları da doğrudan sormasa dolaylı olarak şıkların içerisine yerleştirir. Tabii ki biz bunların ne olduğunu bilmezsek direkt arkadaşlar yani soruyu çözemeyebiliriz. Buna dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Evet, hemen hızlı bir giriş yapıyoruz dedim. Tanımlama. Evet arkadaşlar, Türkçe'de tanımlama nedir? Tanımlama dediğimiz kısım yani bir varlığı, bir kavramı temel özellikleriyle belirtmektir. Yani onun ne olduğunu kısaca net bir şekilde açıklamaktır arkadaşlar. Yazılarda çoğunlukla soyut kavramlar tanımlar. Yani biz tanımlama yaparken yani gözle görünemeyen, var olan zihnimizde tasarladığımız kavramlar arkadaşlar tanımlayarak onu görünür hale getiririz. Tanımlama burada önemlidir. Peki açıklamayı ve tanımlama çok benziyor. Nasıl ayırt edeceğiz? Evet arkadaşlar, basit bir yöntem vardır. Türkçe'de tanım cümlelerin sonu her zaman dır, dir, dur, dür bildirme kipleriyle biter arkadaşlar. Ya da nedir kelimesiyle biter. Yani örnek vereyim, dil insanda konuşmaya yarayan soyut bir varlıktır ya da doğal bir araçtır. Bakın hemen onu tanımlamış arkadaşlar. Kullanır. Ya da öğretmen sınıfta ders anlatan kişidir der. Ya da şöyle de arkadaşlarım, kitap okumaya yarayan bir materyalin ismine denir şeklinde tanımlanır Arkadaşlar demek ki Türkçe'de direki, denir kelimesine dikkat edelim. Bu tanımlamada kullanılır ve ne dedik arkadaşlarım son olarak? Tanımlama kısa ve öz olmalıdır arkadaşlarım. Buna dikkat edin. Örneklendirme. Evet arkadaşlarım, bir şeyi ne yaparız? Konu başlığını verirken arkadaşlarım onu örneklendiririz. Yani varlığa farklı bir nüans katmak için örneklendirme veririz. Örnek veriyorum, bir yazarın kişilik özelliğini, edebi özelliğini açıklarız. Arkasında onunla ilgili yazılmış eserleri veya da yazarın kendisinin kaleme almış olduğu eserlerden örnekler yani seçkiler veririz arkadaşlarım. Örneklendirme tire seçkidir. Yani onu somut hale getirmek için arkadaşlarım kullandığımız bir unsurdur değerli arkadaşlar. Evet, benzerliklerden yararlanma. Değerli arkadaşlar, bu da önemli bir alt başlıktır. Çünkü yazar yazısına konu olan şeyle kavramla veya nesne ile benzerliği bulunan başka şey kavram veya nesnelere okuyucuya sunarsa benzerlikten yararlanmış olur. Yani demek istediğimiz arkadaşlarım, bir konuyu açıklarken farklı alanlardaki benzerliklerle ne yaparız? Bir ilişik konu oluşturmaya çalışarak ne yaparız arkadaşlar? Onu daha somut hale getiririz. Bakın, bir insanın iç dünyası hakkında bilgi edinmek istersek o insanın dış görünüşü bize yardımcı olabilir. Bu görüşe ben katılıyorum. Bir portakalın dışı çürükse içi de mutlaka çürüktür. Cümlesi hemen ne yapmış arkadaşlar? Bir benzerlikler ilişkisi kurulmuş. Yani bir portakal ile insanın iç dünyası arasında ilişki kurulmuş arkadaşlar. Kısaca insan bir portakala benzetilerek ne yapmış? Benzerliklerden yararlanmış arkadaşlarım. Bakın bir örnek daha vereceğim arkadaşlar. Diyor ki onun yemek yiyişini görenler aç kurtların avlarına saldırışlarını hatırlamışlardır. Yani hızlı yemek yiyen, çok acıkan bir insan ile aç kurtlar arasında bir benzerlik ilişkisi kurulmuş arkadaşlarım. Bu da ne yapılmış? Olumsuz benzerlikte yapılır. Bazı cümlelerde olumlu benzerlikler yapılır arkadaşlarım. Hasan o kadar çok güzel futbolcuydu ki, o kadar çok güzel futbolcuydu ki adeta fileyi savunan bir aslan gibi dersen arkadaşlar, yani kendi alanını savunan aslan ile kaleci arasında olumlu bir benzerlikten faydalanmış olur arkadaşlar. Karşıtlıklardan yararlanma. Türkçe'de arkadaşlar karşıtlıktan yararlanma demek tezatlıklardan yararlanma. Yani bir kelimenin karşıtlığı varsa, yani tezatlığı varsa orada karşıtlık yararlanma vardır. Bakın bir açıklama var. Bir durumu, bakın arkadaşlarım, bir durumu veya kavramı Anlatmanın en eski yollardan biri de karşıtlardan yararlanmaktır. Böylece okuyucu diğerlerini değerlendirme fırsatı da bulur. Bakın arkadaşlar, bu tür anlatımda sadece yazıya konu olan husustan bahsedilmez. Anlatılmak istenen hususun zıtlıkları söylenir. Ama karşıttan yararlanma arkadaşlar zaten zıtlık, yani tezatı ortaya koymaktır. Yani bir şey olumlu yanı varsa bir de olumsuz yanı olabilir arkadaşlar. Bakın bir örnekle açıklayacağım. Romanda söz söylemenin, bakın söz söylemenin olduğu kadar susmanın da faydası vardır. Söylemek, susmak. Hani söylemenin zıttı, yani tezatı susmaktır arkadaşlarım. Burada bununla bir karşıtlıktan yararlanma cümlesi olarak açıkladık. Değerli arkadaşlarım, bakın bir de tanık gösterme. Sınavlarda çok çıkar dedim arkadaşlar tanık gösterme, yani alıntı yapma. Nedir hocam? Yani bir kişinin ismini veya da ona, o kişiye ait bir sözü kullanmaya biz tanık gösterme. Diyelim ki ben bir konuda bir makale yazdım. Makalemin konusunu ya da ortaya atmış olduğum tezi ispatlamak için birinin ismini kullanırım veya da başkasından sözü alıntı yaparak tezimin doğruluğunu ispatlamaya çalışırım. Zaten tanık göstermedik amaç okuyucu karşısındakini ikna etmektir arkadaşlar. Ben bu konuda bunları söyledim, bak başkası da bunları söylüyor şeklinde kısaca açıklayabiliriz arkadaşlar. Evet, savunduğumuz duygu veya düşünceyi okuyucuya daha iyi sunabilmek için konumuz hakkında söz söylemiş kişilerin sözlerinden faydalanırız. Bazen de isimlerinden faydalanırız arkadaşlar. Bunu iki şekilde yaparız. Bir kişinin dedim ya arkadaşlarım sözünü alırız. Bir diğer kısımda da ise kişinin doğrudan ismini alırız arkadaşlar. Bu da tanık göstermedir. Bakın bir örnek vereceğim. Ünlü Alman şairi ve düşünür Goethe, bakın Goethe'nin ismini de vermiş. Okumayı öğrenmek sanatların en gücüdür der. Bakın onun sözünü de alarak bir alıntı yapılmış. Yani Goethe'nin sözü burada bir alıntıdır. Yani kanıt göstermektir arkadaşlarım. Bakın bu da Boileau'dan da verilmiş bir cümle verdim arkadaşlarım. Bakın onun da sözü burada bir alıntı olarak verilmiş. Dikkat edin arkadaşlar. Bazen isim, bazense söz. Ama ÖSYM sınavlarda hangisini sorar derseniz tereddütsüz arkadaşlar sözleri söylüyor. Bir cümle veriyor, bir kişinin ya da ünlü bir düşünürün ya da bir felsefecinin ya da bir siyasetçinin ya da toplum bilimcinin arkadaşlar sözünü de cümleler içerisine dolaylı olarak da veya da doğrudan vererek ne yapıyor? Orada alıntı var mı yok mudur keşfetmemizi isteyebilir arkadaşlar. En çok çıkan konulardan bir tanesi dedik sayısal verilerden yararlanma. Yani ne demek arkadaşlar? Biliyorsunuz Türkçe ağırlıklı, yani gramatiksel anlamda algoritmamız direkt arkadaşlar bize ne yapar? Sayısal verileri hemen çağrıştırır. Çünkü sayısal veri demek matematiksel ifadelerin, yani değerli arkadaşlarım metin içerisinde yer almasıdır. Bakın arkadaşlarım, bu genellikle öğretici metinlerde sıklıkla başvurulan bir yöntemdir. Türkçe'de genellikle makale İlişik bir konu olarak da gün yüzüne çıkar arkadaşlar. Bakın yazıda düşünceleri açmak veya desteklemek için sayısal verilerden yararlan. Yani bir konuyu açıklamak için ne yapar? Sayısal verilerden, yani matematiksel ifadeleri kullanırız arkadaşlar. Bunun için bu kavram burada ilişik bir konudur. Yani diyelim ki arkadaşlarım, bakın bir tane örnek varmış. Onu hemen geçtikten sonra bu konuyu netleştireceğim arkadaşlar. Birçok uygar ülkede kişi başına 25 metrekareye çıkan yeşil alan. Bakın yeşil uygar uluslarda demek ki kişi başına 25 metre yer düşüyor. Yani sayısal bir veri. Yani bakın 25 metre. Sayısal bir veri arkadaşlar. Yeşil alan İstanbul'da 1 metrekareye bile ulaşamıyor. Yani demek ki arkadaşlar uygar toplumlarda daha fazla düşerken İstanbul'da ne yapmış? Yeşil alanlar az diyor. Bunu yaparken ne yapıyor? Sayısal, yani matematiksel bir kelime kullanıyor. Diyelim ki arkadaşlar ülkemizin ihracatı 1960 yılında şu kadarken 2012 yılında %50 artmıştır diyor. Bu ne yapıyor? Türkiye'nin geçmiş ile gelecek arasında ihracat oranları sayısal anlamda açıklamaya çalışıyor. Dikkat edin, sayısal anlamda açıklamayı sınavlarda ÖSYM yüzdelikleri daha fazla sorarak gün yüzüne çıkartır arkadaşlar. Bir yerde yüzdelikli ifadeler çok fazlaysa orada sayısal verilerde yararlanma vardır. Değerli arkadaşlarım, Türkçe bir sistematiksel bir yapıdır. Yani kendi içerisinde bütüncül bir ifadedir. Eğer bir kavram Türkçe'de günlük hayatta çok sık kullanılıyorsa ÖSYM o konuyu çok sık soruyor anlamına gelir arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Düşünceyi geliştirme yolları ve o alt başlıklar veya da ana başlıklar kendini burada gösteriyor. Bakın arkadaşlar 2011'de sorulmuş bir soru. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerde hangisi yoktur diyor. Sözcükler anlamlı ses birimleridir. Bakın tanımlıyor, sözcükler anlamlı ses birimleridir. Başka bir deyişle nesnele varlıktan yeri tutan birer göstergedir. Aslında özel adlar dışında hiçbir sözcük tek bir nesnenin adı değildir. Evet, çünkü bir sözcük kimi yönleriyle ötekilerden ayrılan, birbirine daha çok benzeyen türdeş birçok nesnenin ortak adıdır. Ne yapıyor? Tanımlama yapmış. Evet, özel adla hiçbir sözcük tek bir nesnenin adı değildir. Çünkü bir sözcük kimi sözcükler ötekilerden ayrılan, birbirine daha çok benzeyen türdeş birçok nesnenin ortak adıdır. Söz gelimi çiçek sözcüğü belli bir çiçeğin değil, çiçek olma özelliği taşıyan tüm bitkilerin ortak adı. Ne yapmış? Örneklendirmiş, çiçeklerden örnekler vermiş arkadaşlar. Genelleme de yapmış. Bir kavramdan birden fazla kavram açıklayan genelleme yapmamış. Bakın şurada bir şey dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Karşılaştırma da var. Yani var bir nedeni diğer nedenle karşılaştırıyor. Peki okuyun arkadaşlar, bu bilimsel bir eserdir. Yani açıklayıcı anlatımlı olan bilimsel bir eserde abartma olabilir mi? Olmaz değerli arkadaşlar. Zaten şık kendiliğini hemen gösterdi. Ama biz şık eleme yöntemiyle bularak değerli arkadaşlar size daha aydınlatıcı olsun dedim. Bu parçanın anlatımıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bolu'nun bence en güzel ilçesi Göynük. İstanbul, Ankara'nın tam ortasındadır.
Görünüşü ilk bakışta bile etkiler insanı. Vadinin tabanında akan incecik dere, kıyı ve yamaçlarda eski Türk evleri, tepede yinelenmiş saat kulesi, ağaçlar ve çiçekler. Evet, betimleme yapılmış. Yani insanın gözünde bu resmeder bir canlandırmaya çalışılmış Göynük. Evet arkadaşlar, benzetme yapılmış bir görü ilk bakışta bile etkiler insan. Vadinin tabanında akan incecik dere, kıyı ve yamaçlarda eski Türk evleri, tepede yenilenmiş saat kulesi, ağaçlar ve çiçekler. Usta ressamın elinde çıkmış resim gibidir. Gibidir benzetme için çok kullanılır arkadaşlar. Gibi. Yani ressamın elinde çıkmış bir şeye benzetiyor Göynük'ü. Güzel bir harika resme benzetiyor. Peki Göynük tablodaki her şey çok dengeli, abartılı renk güzelliği bozan çirkinlik yok. Friglerden Osmanlı'ya birçok uygarlık bu topraktan geçmiş, hepsi de iz bırakmış. Bakın arkadaşlarım, tam olarak evet ilk bakışta bile etkileyen insanı vadinin tabi akan çiçeklere kıyı demiştim. Evet arkadaşlar, öznellik söz konusu. Adam biraz abartarak yazmış. Yani Göynük'ü biraz gözden abartmış. Yani burada tamam nesnel ifadeler var ama ağırlıklı öznellik de söz konusu arkadaşlar. Karşıt anlam sözcükte yer almış. Bakalım arkadaşlar, eski Türk evlerinden yenilenmiş kavramlara kadar hepsi varmış. Yani karşıt eskiyle yeni ne yapmış? Bir değer arkadaşlar mukayese etmiş. Peki size bir soru soruyorum arkadaşlar. Burada hiçbir matematiksel ifade gördünüz mü? Görmediniz. Nedir? Sayısal veri yok. Yani deseydi ki Göynüklerin şu anki yenilenme oranı %50 iken şu şu tarihte de %40 olmuş deseydi sayısal verilerde yararlanma diyecekler arkadaşlar. Bu parçadaki numaralı sözcüklerin hangisine tanımsal bir nitelik taşımakta? Tanımlama hemen anlatalım. Türkçe'de dır, dir ve denir kelimesi varsa tanımlamadır. Bilinç akışı yöntemi öykü ve romanlarda karakterlerin geçmişi ve bugüne ilişkin duygu, düşünce ve anılar aktarımında kullanılan bir tekniktir. Diğerler okumaya gerek yok. Cevap çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın. Kanalımıza abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.